Alo.
Televizyonun sesini kısalım lütfen. Yankı yapıyor. Buyurun. Giresun.
Selamun aleyküm. Hayırlı yayınlar.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz. Buyurun.
Aleykümselam.
Allah razı olsun. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. O kadar sıkıntı çok ki ama bir yerlerden başlayacağım. Amcam yıllarca anneme, babama büyüler yaparak benim bir anadan ayrı bir övey abimi kayıplara katmış. Ama şu anda ölmediğini biliyorum. Ege tarafında bir yerde, bir harabe bir yerde yaşadığını öğrendim. Bunu yazarak, yazdırarak, cinleri musallat ederek bunu yok etti. Aynı yöntemi benim oğluma da kullandı. Yengelerim, abilerim de birlikte. 7 yıldır hiçbiriyle görüşmüyorum. Görüşmek de istemiyorum. Ne ölüleri ne ölüm, ne dirileri ne dirim. Ama duamı eksik etmiyorum. Rabbimden ümidimi kesmedim. Var ümidim Allah'ıma. Bir gün dönüp gelecek oğlum inşallah. Dualarım onun için, bütün İslam alemi için, bütün İslam aleminden de bu sıkıntılarımıza dualar bekliyorum. 15 günde bir beni yatağa düşürüyorlar. 15 günde doktora gidiyorum. Normal rahatsızlığım var. Ama bir şey yok. Bir şey çıkmıyor kanımda. Çocuklarım, küçük oğlum şu anda yataklarda. Bu yapılanlardan hiçbir şey çıkmıyor. Tekrar onu da, o da aynı benim gibi. Ne yapayım, ne edeyim? Ben dua ediyorum. Geceleri kahhar duası okuyorum. Bir sefer bunu yaptım. 11.000 bir de tek okudum bunu. Kuşlara yedirdim bunu. Eyüp Sultan'a gittim. Duadan sonra güvercinlere attım. Yedirdim bunu. Arka arkaya amcamın oğlu bayram günü kaza yaptı. Perişan oldu. Öldü gitti.
Oo.
Onun peşinde kardeşim kaza yaptı, kül hışır oldu. Kalça elmacık kemikleri kırıldı. O vaziyet kalktı. Bilmiyordum tabii onun da yaptığını. Amcamı öğrenmiştim. Sıkıntıdan kafayı yeme durumundayım.
Ben
Daha sonra ayağa kalktı, yardım ettik. Biz de yardım ettik, para yardım ettik. Yarı buçuk ayağa kalkar gibi oldu. Ben buradan İstanbul'a köye gelmiştim. Tekrar İstanbul'a gittim. Ziyaretine gittiğimde Allah bu suçu sabaha bir daha versin bu kazayı dedi. Neden dedim? Kızlar yer talep edermiş, yer istermiş. Babamın Kurtuluş'ta yeri vardı. Bunu abimin biri o amcamla işbirliği yaparak, yazdırarak bizim bütün aile ferdinin ağzını dilini bağlayarak o yeri amcamın sayesinde cinler yükleyerek kendine aldı. Tabii başını deviştirdi.
Hanımefendi
Orayı sattı, başka yere geçti.
duyabiliyor musunuz beni?
Efendim?
Beni duyabiliyor musunuz?
Şu anda duyuyorum, evet.
Tamam. Konu uzuyor. Ben sorunuzu tam anlayamadım. Amcanızın eşi size büyü mü yaptı? Yani özetle bunu mu soruyorsunuz?
Evet, evet. Ben ne yapmam lazım?
Evet.
Oğlum şu anda Suriyelilere karışarak Almanya'ya gittiğini biliyorum.
Kimlere büyü yaptı?
Bazen zaman zaman ama kaldıramıyorum bunu.
Kimlere büyü yaptı amcanızın eşi?
Peygamberimize hakaretler. Tayyip Erdoğan'ın ayda bir bu toplantısına geliydi Çamlıca'ya.
Amcanızın eşi duyamıyor arkadaşlar, alsınlar, ben o zaman özetlemeye çalışayım. Duyamıyor bizi çünkü. Benim anladığım, hanımefendinin anlattıklarından anladığım, amcasının eşi, yengesi kendisine, hanımefendiye ve çocuklarına büyü yapıyor. Bundan da bir türlü kurtulamıyoruz diyor hanımefendi. Hocam neler söylersiniz? Anlattıklarından siz ne anladınız?
Muhsin Bey, yani Muhsin Bey görülüyor ki bütün programlarımızda buna benzer şeyler soruluyor. Halkımızın dini bilgi eksikliğinden dolayı. Bakın şimdi kendisine amcasının hanımı büyü yaptı mı, yapmadı mı?
Onu da bilmiyoruz.
Bunu biri söylüyor, biri söylüyor. Biz de onun vah vah nasıl büyü yaptı ya, o bize nasıl bunu yapar, biz de ona şunu yapalım dur. Eğer fiilen bir şey yapamıyorsak beddua edelim, kahriye okuyalım, Kahhar ismiyle Allah'ın bela, ya müminin mümine duası en çabuk kabul olan duadır.
Okumuş.
Birbirimizin duacısı olmak dururken suizan etmek, ya bana bak büyü yaptı ya, Allah Allah. Bak o yüzden de hele birbirimizi sevmiyoruz ya. Demek ki bize büyü yaptılar. Birbirimizi sevmiyor. Halbuki birbirimize tavrımız bozuldu. Gelin birbirimize saygılı, sevgili olalım. Öyle olmuyoruz. Bize büyü yaptılar. Vah nasıl büyü yaptın? Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin. Bunlar doğru şeyler değildir. Yani büyünün, büyücünün, cinnin, şeytanın, şeytanlaşmış insanların şerrinden Allah'ın himayesine sığınırız. O kala çok sağlam bir kaladır. Bitti, gerisine lüzum yok. Yani ona beddua, buna beddua öyle değil. Gelin hatta böyle düşündüğümüz kişilere hediye alıp ziyaretine gidelim. Vecebet muhabbeti lil mütehabbine fiyye. Benim için birbirini seven, benim için birbirini ziyaret edenleri sevmek bana görev oldu.
Allah'a görev olur mu ya? Allah faalül lima yuriddir, la yüsel amma yefaldir. Dilediğini yapar, yaptığından da sorumlu olmaz. Ama buna rağmen biri birini ziyaret eden, biri birini sevenleri sevmek benim için görevdir. Ben de onları severim. Allah tarafından sevilmeyi istiyorsak insanları seveceğiz, yakınlarımızı seveceğiz. Kırgın dargın olduğumuz akrabaya verdiğimiz sadakanın sevabı iki kattır. Bir, o kırgınlığı gideriyoruz, iki, sıle-i rahim yapmış oluyoruz. Yani hanımefendi bakın uzun uzun anlatıyor. Yüreği yanıyor. Hastaneye gidiyorum, doktorlar arıyor, bir şey bulamıyorum. Ama ben hastayım, ruhen hasta. Psikolojik bakımdan kendini rahatsız etti. Nasıl bana büyü yaptınız diye gece gündüz uyku uyuyamıyor o. Ya yaptılarsa yaptılar. Bırak sen Allah'a sığın. Ayetel Kürsi oku, Nasi Felak surelerini oku. Rabbimizin himayetine sığın. Bitti. Öyle değil. Öyle değil. Biz beddua edelim. Gücümüz yetiyorsa darp edelim. Yok yok. Bunlar doğru şeyler değildir.
Evet.
Bunlar doğru şeyler değildir. Yani birbirimize kırgın dargın olmamalıyız. Üç ayların mübarek günlerin gölgesi üzerimize düştü. Böyle kırgınlıklar varsa gelin iki kırgından hangisi önce selam verirse Allah'ın lütfuna o erer. Kırgın olduğumuz kişinin ziyaretine gidelim, Allah'ın lütfuna erelim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, WhatsApp hattımıza video sorularınızı bekliyoruz. İzleyicimiz Sinop'tan yazıyorum. Bize selam yollar mısınız demiş. Sinop'a da selam edelim. Hayırlı sabahlar. Yozgat'tan izliyoruz. Hocamızın dualarını bekliyoruz. Yozgat'a da selam edelim. Hayırlı sabahlar. Güzel bir gün olsun inşallah. Evet, hediyelerimiz için ikinci şifreyi paylaşalım. 3 hediyemiz var. 2 Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir de muhterem hocamızın Hatıralarım kitabını hediye edeceğiz. Bu hediyeler içinde 3 şifre veriyoruz. Sırada ikinci şifre var. İkinci şifremiz yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi ve ekranda. El-Hakim. Ya Allah Celle Celaluhu.
Her işi hikmetli olan Allah. Yani tesadüf diye bir şey yok. Her işinde, her emrinde bildiğimiz bilmediğimiz hikmetler vardır, faydalar söz konusudur. Rabbimiz El-Hakim'dir.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.